Olaylı ve esrarengiz bir şekilde belediye başkanlığından ayrılan ve yaklaşık bir yıl sonra üyesi olduğu AK Parti'den istifa eden Rasim Arı, çalışmalarına devam ederken sokakta istifasını boşandım artık diye haykırarak duyurmuştu.
Boşandım, boşandım, özgür bir insan. Ama artık boşandık. Artık bir hürüm, hürüm. Kendi başıma bireysel bir insanım.
Belediye eski başkanı Rasim Arı'nın köy kent demeden çalışmalarını sürdürürken siyasi geleceği konusundaki kararını Şubat ayı içerisinde vereceğini yakın çevrelerine söylediği iddia ediliyor. Milletvekili adayı olması beklenen Rasim Arı'nın geçtiğimiz ay içerisinde İyi Parti ile flörtte olduğu konuşuluyordu. Hatta İl Başkanı Ömer Ay'ın da bu konuda bir açıklaması olmuştu. Sonrasında Rasim Arı'dan bir açıklama gelmeyince siyasi çevrelerden Saadet Partisi'ne de gidebileceği siyasi kürsülerde konuşuldu. Devamında ise bağımsız olarak aday olabileceği de söylendi. Tüm bunların yanı sıra Rasim Arı'nın on dört Şubat Sevgililer Günü'nde yeni sevgilisini açıklayacağı ifade ediliyor. on dört Şubat'ta Rasim Arı'nın sevgilisinin hangi siyasi parti olacağı ise merak konusu oldu.